Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber yeni icadımı göstereceğim. Ee, şöyle görmüş olduğunuz üzere bir tane arabamız var. Burada bir mekanizmamız var, makaramız var. Burada bir ayrı bir mekanizmamız var. Bunu bilmiyorum işte. Efendim şimdi bunun amacı ne? Ee, ben de bilmiyorum ama yaptım işte kafama göre bir şeyler dedim. Şimdi o zaman ilk önce şöyle bir ilk de, testimizi yapalım. Şöyle açtık ananı.
Baba sana ne olmuş baba?
Oo, hoş geldin kameraman. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yeni yaptığım icadımı gösteriyorum. Ee, dört roket atar. Görüşünüz, görmüş olduğunuz üzere e, camdan yapılma dört tane roketimiz var. Burada roket at, çalış atarlarımız var. Burada işte tabanımız var. Burada yolluyoruz böyle yukarı doğru ama şu an tavan kapalı. Neyse bir şey olmaz diyerekten ben tuşa basım da deney e, ilk testimizi yapıyoruz. Şöyle gördüğünüz üzere e, bir sıkıntı var. Kameraman biraz geri çekil kameraman. Ne oluyor amına? Kameraman Allah.
Penguenimiz Luna Park'ımızı deneyecek. Şöyle bakın. Şöyle ultra süper über e, kaydıraklı yerimiz. Şimdi burada penguenimiz var.
What the hell? Oh my God, no way. Yeah, yeah.
Deney karakterimiz. Çok korkuyor kendisi. <laughs> Evet, evet sayın seyirciler. Hızlıca ilerliyor. Hızlıca gidiyor. Kaydıraktan küçük adımlarla <laughs> küçük adımlarla ilerliyor.
Çarpa çarpa gidiyorum. Çarpıldım.
<laughs>
Lan ne oldu bana?
Tipine bak. Dur hemen sizi düzelteyim efendim.
Ben çarp...
Hemen sizi düzelteyim. Allah dur yanlış. Heh, tamam tamam devam devam.
Ne oluyor bana?
Sorun yok, sorun yok. Sorun yok efendim.
Vay be.
Sorun yok. Sorun.
Uçan penguen.
Evet. Evet. <laughs>
Çarpa çarpa.
Tipe bak. Evet, mükemmel. Şimdi son aşamamıza geldik.
Mükemmel.
Son aşamamızda şu Allah Ekber.
Aa!
Kanka bak şuradaki adamı görüyor musun? Bak onun arabası çok güzel bak. Onun arabası, onun arabasını alacağız. Bak şimdi iyiyse gel bak gel biz. Selamünaleyküm abi, karpuz seviyor ama. Seviyorum. Şimdi bak ee, bu karpuz var ya abi, bu karpuz, abi bu, bu karpuzu kafana ye, tamam mı? Bu karpuzu kafana ye. Şimdi ee, izle Berke. Amına koydum gene şimdi seni sektim. Amın.
Abi adamın kafası karpuz oldu.
Ya karpuz ya siktir et amına. Neyse gel arabayı dur açayım kapıyı sana.
Abi adam. Abi adam oldu.
Gel. Gel gel adam siktir gel.
Abi ne yapıyorsun abi?
Allah. Allah. La yavaş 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 yavaş.
Abi dikkat et abi ya. Olmaz abi böyle ya.
Tamam, tamam sakin sakin gidiyor sakin.
Bir dahakine ya.
Tamam bir şey yok bir şey yok sakin.
Bir dahakine.
Tamam sakin bir şey yok. Tamam sakin bir şey yok. <laughs> Bana bak.
Abi bir dahakine daha dikkatli ol ya. Allah.
Ya tamam sakin ol. Amına koydum. Çık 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 çık.
Abi, abi, abi. Abi, abi ne yapıyorsun abi? Abi yapma, abi yapma.
Cebimden çıkardı roket atar şimdi.
Hayır abi, hayır.
Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bir deney yapacağız. Ee, deneyimin ismi Araba versus. Nextbot. Şu anda Backrooms'a geldik. Ee, karşı tarafa Nextbot spamlayacağız ve onun, onun üstüne araba süreceğim. Şimdi hazırsak başlayalım. Eğer videoya tam dokuz yüz doksan dokuz milyon like gelirse bu videonun ikinci videosunu yapacağım. Şöyle. Ee, dur bir dakika, çok yakın oldu. Tamam bin. Allahu Ekber. Gel buraya amın.
O neydi? O neydi? Ne bağırıyorsun lan? Milletin kulağını ne ağrıtıyorsun lan şerefsiz. Çabuk videonu başla, kafanı kırarım senin.
Of, sonunda şu eve geldim. Çok uğraştık. Şuradaki elmasları da bayağı uğraştık ya. Çok iyi. Kan ne yapıyorsun ya? Kanka ne yapıyorsun? Kanka bana vurma bu arada. Arada vuruyorsun sen. Neyse e, kanka bak burada beni öldürürsen seri bitiyor, tamam mı? Sakın ölme. Ölürsen seriyi bitiriyorsun kanka. Tamam mı? Anladın mı? Tamam mı? Yine ne yazıyorsun ya? Tamam. <laughs> Ya oğlum sen nasıl çocuksun ya? Neyse ben yatıyorum, bak sakın bir şey yapma. Buraya elmas doldurduk. Of. Lan ne yapıyorsun? Lan!